Herkese merhabalar. Bugün Şırnak'ın Cizre ilçesindeki Cafer-i Sadık Türbesi'ndeyiz. Sizlere Cafer-i Sadık hakkında bilgi vereceğiz. Cafer-i Sadık'ın hikmetli sözlerinden bir tanesinde şöyle buyuruyor. Takvada daha üstün bir azık, susmaktan daha güzel bir erdem, cehaletten daha zararlı bir düşman, yalandan daha büyük bir hastalık yoktur diyor Cafer-i Sadık. Ve aynı zamanda başka bir sözünde ise kötü ahlak yoksulluk getirir diyor. Yine Cafer-i Sadık radıyallahu anh, cenneti istedim, onu cömertlikte buldum der. on iki imamdan altıncısı olan e, İmam Cafer-i Sadık radıyallahu anh milattan sonra yedi yüz iki yılında Medine'de doğmuştur. Ve aynı şekilde yedi yüz altmış beş yılında tekrar Medine'de vefat ettiği birçok kaynakta belirtilmiştir. Cafer-i Sadık radıyallahu anh tam otuz dört yıl imamlık görevinde bulunmuştur. Soyu baba tarafından Hazreti Ali'ye, anne tarafından ise Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a dayanmaktadır. Değerli arkadaşlar, Cafer-i Sadık Türbesi diye rivayet edilen türbenin yanındayız. Aslında birçok kaynakta Medine'de vefat ettiği yazıyor. Ancak burada da diğer peygamberlerde, evliyalarda olduğu gibi burada da türbesi bulunuyor. Değerli arkadaşlar, Cafer-i Sadık hem Şiiler için hem de Sünniler için büyük önem atfeden büyük bir zattır. Devrin siyasi olaylarına çok fazla karışmadan tam dediğimiz gibi otuz dört yıl e, imametlik görevini yapmıştır. Aynı zamanda Cafer-i Sadık dini ilimlerle uğraştığı gibi aynı zamanda pozitif ilimlerle de uğraşmıştır. Özellikle kimya alanında kendisini çok iyi geliştirmiştir. Değerli arkadaşlar, Cafer-i Sadık'ın türbesinin hemen yanında daha önce eskilerden kullanılan bir mezarlık da bulunuyor. Aynı zamanda belediyenin yeni yaptığı çevre düzenlemesiyle birlikte hemen türbenin yanında kamelyalar yapılmış. İnsanlar buraya hem ziyaret maksadıyla geliyorlar hem de burada dinlenip piknik bile yapıyorlar burada. Değerli arkadaşlar, Cafer-i Sadık radıyallahu anh ilim konusunda daha on dört on beş yaşlarındayken gerçekten kendini geliştirmiş büyük bir alimdir. Hatta Hanefi mezhebinin kurucularından İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin de Cafer-i Sadık'tan iki yıl boyunca ders aldığı rivayetler arasındadır.
Değerli arkadaşlar, bugün sizlere Cafer-i Sadık Türbesi olarak rivayet edilen türbedeydik. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle.